Çocuklar, kedi nereye girmiş gördünüz mü? Klimanın motorunun oraya girmiş.
Bak klima motoru.
Kenarında. Bak köşede. Oğlum düşecek ya.
Yardım edelim.
Nasıl yardım edeceğiz?
İpi bağlayalım insin böyle.
Öyle inemez ki. Pis, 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 pis. Bak köşede siyah. Kuzey kafanı çek bakayım. Arada bak geliyor, bak bak. Gözlerine bak. Nasıl indireceğiz biz bunu?
Yardım edelim.
Nasıl yardım edeceğiz? Yardım.
Kucağına süflesin.
İtfaiyeyi çağıralım. O kurtarsın.
Kucağına süflesin.
Yazık ya. Kalmış o köşede. Gel.
Anne, anne, kucağına süfle. Gelmiyor.
Çocuklar nasıl alacağız onu oradan? Yazık.
İtfaiye gelsin onu süflesin.
İtfaiye mi kurtarsın? Oğlum bakayım daha orada mı? Çekil bakayım.
Bak
Köşede görünmüyor karanlıktan. Bak nasıl sıkışmış oraya.
Anne,
Gel. Pis, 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 pis. Gel hadi gel.
Anne.
Ya nasıl çıkmış o oraya ya?
Su.
İtfaiye mi kurtarsın?
Evet. Evet, itfaiye.
Hadi arayalım hemen itfaiyeyi. Kuzey in oradan düşersin.
Arıyorum.
Tamam arayalım hemen.